Selamünaleyküm hocam. C dersi ödevimiz vize ve final ortalaması alarak bir kaldı bir de geçti uygulaması yapmak. Bu uygulama yaparken ilk önce kendimizi tanıtıyoruz. Kendimizi tanıttıktan sonra uygulama için gerekli komutları geliyoruz. Buradan vize notu ve final notunu giriyoruz. Bu şekilde ders tekrar yapacaksınız diye bir şekilde bir olumsuz yönde tanıtıyoruz. Yine aynı uygulamayı bu kez geçti olarak uyguluyoruz. Dersi geçtiniz diyor.